Hemen detaylandıracağız. Ankara'ya döneceğim. Sultan Akdoğan araştırdı konuyu. Özel haberimizde kendisiyle irdeleyeceğiz. Evet Sultan, neden ihtiyaç duyuldu? Ne söyleniyor basın duyurusunda, Ticaret Bakanlığı'ndan gelen bu yeni basın duyurusunda?
Evet Kerem Seven, öncelikle şunu söyleyelim. Türkiye'de artık yeni bir dönem başlıyor. Kullanılmış cep telefonu ve tabletleri devlet eliyle yapılandırılarak yenilenmiş bir ürün olarak yeniden garantili bir şekilde piyasaya sunulacak. Bununla ilgili geçtiğimiz yıl yönetmelik hayata geçirilmişti. Bugün itibariyle de o yenileme merkezlerinin artık aktif olarak faaliyete geçeceğini ve devlet eliyle bu merkezlerin artık garantili bir şekilde cep telefonu satacaklarını söyleyelim. Ticaret Bakanlığı kısa süre önce duyurdu bu duyurusunu, bu açıklamasını. Biz de hemen detaylarına ulaştık. Öncelikle şunu söyleyelim. Türkiye dünyada en sık cep telefonunu değiştiren ülkelerden bir tanesi. Türkiye'de ortalama cep telefonu kullanım süresi de araştırmalara göre iki yıl, iki yılda bir telefon değiştiriyoruz. Bunlardan en önemli gerekçe ise gençler arasında yapılan bir araştırmaya göre de akıllı telefonların kullanılması, yeni model yükseltme, kamerasının daha iyi olduğu bir telefonun tercih edilmesi gibi nedenler gösteriliyor. Tabii hali hazırda bu kadar sık telefon değiştirilince de evlerde ikinci el telefonlar kalıyor. Bir şekilde onların da piyasaya sunulması, ekonomiye kazandırılması ve bir yandan da teknolojik çöplerin azaltılması da gerekiyor. Bu noktada geri dönüşüm anlamında bu yenileme merkezleri artık aktif olarak hayata geçirilmiş olacak Kerem Seven. Bakanlıktan aldığımız bilgiye göre şu an üç adet bu yenileme merkezi olacak. Bu yenileme merkezleri vatandaşların ellerindeki ikinci el cep telefonlarını satın alacak. Hem vatandaş da kazanmış olacak, evinde atıl bir şekilde duran cep telefonunu satmış, kendi ekonomisine bir noktada da aslında bir gelir de getirmiş olacak. Ee, bu merkezler vatandaşlardan aldıkları bu cep telefonlarının bakımlarını yapacaklar. Bir şartları var, en az bir yıl süreyle bu cep telefonu ve tabletlerin kullanılmış olması gerekiyor. Bunların bakımları yapılacak. Herhangi bir arızaları varsa parça değişimi, yazılım yenileme gibi bu sürümleri yenilenecek, bu arızaları giderilecek ve onun ardından bu telefon ve tabletlere bu firmaların isimlerinin hangi firma tarafından yapıldığı, bu arızaların yenilemenin belli olduğunu gösteren bir etiket yapıştırılacak. Çünkü neden bu önemli? Çünkü bu telefonlar alındıktan sonra olası bir arıza olursa bu firmalar kendi yeniledikleri ürünlere de en az bir yıl garanti vermek zorundalar. Bu bir yıl içerisinde vatandaş, tüketici aldığı telefon ya da tabletten olası bir sorun yaşarsa o etikete bakarak o firmaya giderek garanti kapsamında bu ürünlerini de yenilemiş olacaklar Kerem Seven.
Sultan Akdoğan, şunu da hemen eklemek gerekebilir. Önemli bir detay çünkü e, devlet ikinci el telefonlara bir şekilde garanti veriyor gibi sanki böyle algıladım. O konuda da dünyada bir örneği yok bildiğim kadarıyla.
Aslında bu haber gelir gelmez biz de kısa süreli bir araştırma yaptık. Dünyada bunun garantisini verebilen başka bir yenileme merkezi olan başka bir ülke olduğunu görmedik araştırmamızda. Bazı firmalar var yenileme merkezi olan, dünyada başka yenileme merkezi olan firmalar var ama dünyanın hiçbir ülkesinde yaptığımız araştırmaya göre devlet eliyle bunun desteklendiğini, garantisinin verildiği başka bir ülke bulunmuyor. Şu an Türkiye'de üç tane firma e, bu belgeyi almış oldu. Bu belgeye kavuşmak da aslında o kadar kolay değil. Öncelikle Türk Standartları Enstitüsü'ne başvurmaları gerekiyor. Gerekli şartları yerine getiren e, firmalara bu belge verilecek. Olası bir durumda eğer vatandaş, tüketici bu yenilemeden aldığı telefondan zaten memnun kalmazsa olası bir durumda bu firmaların sorumluluklarını yerine getirmemeleri durumunda da belgelerinin iptal edilmesine gidene kadar idari yaptırımlar da öngörülüyor. Aslında şunu anlıyoruz ki Ticaret Bakanlığı bu konuya bayağı bir e, özen, bayağı bir hassas göstermiş durumda. Tüketicilerin mağdur edilmemesi için bu noktada e, devletin de yaptırımlarının firmalara sert olacağını söyleyelim. Ama bir bilgiye daha ulaştık. Şu an üç diyoruz ama hali hazırda belge almaya çalışan başka firmaların da olduğunu öğrendik. Kısa süre içerisinde onların da şartları yerine getirerek belgeleri alacaklarını da belirtelim burada.
Çok teşekkür ediyoruz Sultan Akdoğan. Kolaylıklar diliyorum.